Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslan ve yükselen aslan burcu için şu anın enerjisiyle bir kahve falı kapattık. Ardına da tarot mesajlarınıza bakacağız. Sevgili dostlarım, sizlerin de niyeti hazırsa sizler için kapattığım kahve falına şöyle bir bakalım. Burası niyetler, istekler. Aklınızdan, kalbinizden geçenler. Aniden gelişen bir olay canınızı sıkmış gibi. Bu sağlıksal bir sıkıntı olabilir. Belki bir şeylere yatırım yaptım bir yerlere. Onunla alakalı sıkıntılar olabilir. Ee, ev ortamında birdenbire düştüğünüz bir sıkıntı, iş ortamında ya da işte hangi ortamda bulunuyorsan birdenbire bir sıkıntıya maruz kalmışsın gibi. Bununla uğraşıyor gibisin. Belki de birilerinin e, sorunlarını çokça içselleştiriyor olabilirsin. Bu e, çocukların olabilir. Onlar için çok düşünüyor olabilirsin. E, onlar için e, yaşam şartlarını düzeltmeleri için elinizden geleni yapıyor olabilirsiniz. Ama bu birdenbire başlayan bir şey. Onların sağlık sıkıntısı da olabilir. Ama şurası şöyle temiz, ferah çıktığı için, iki yolun arasında çıktığı için hani bir kararsızlık süreci de olabilir. Ama artık kararlarını çok doğru şekilde vereceğin, senin için neyin hayırlı, neyin hayırsız olduğunu göreceğin bir zaman. Yani sanki hayırsız olan belki bir kişiyle alakalı, <clears throat> belki bir olayla alakalı bu sana kendini belli edecek. Ve sen de bu yolu seçmediğin için rahat şekilde böyle güzel bir yola giriyorsun. Yolunun ortasında bir balık gelmiş. Bu balık kısmettir. Sevgili dostlarım, maddi anlamda hane içerisine girecek bir paradır. Burada elinizin rahatlayacağı anlamına geliyor. <clears throat> Bir yerlere katılıyor olarak çıkmışsın. Belki yakın bir zaman içerisinde birinin düğünü olabilir, nişanı olabilir. Ya da sizlerden biri böyle bir e, kutlama için, böyle bir tören için birilerini davet edecek olabilirsiniz. Herkes kafasında bir kuşuyla gelmiş. Uzak yollardan gelen misafirleriniz de olabilir. Onların size vereceği sanki haberler var gibi. Konuşulacak şeyler var gibi. Aynı zamanda şurada da araya mesafe girmiş bir insanla belki hani iletişim yönlü e, aksamalar yaşanıyor olabilir. Ya da hani e, böyle yüz yüze görüşme yoktur da sanal ortamlardan görüşme vardır. Burada bu sürecin aslında gerçekte yaşanacak gibi.
Yani sevgili dostlarım, hayali olan bir şeyin gerçekleşme sürecini yaşayacaksınız. İlişki anlamında olabilir ya da iki kişinin hani bazı planlar, projeler yapılmıştır. Birine ortak etmiş gibi gözüküyorsunuz. Bu noktada artık bu fikirlerin e, çok güzel şekilde hayata geçirilmesi, amaçlarınız, hedefleriniz doğrultusunda yol alma süreciniz var. Şurada bir karışıklık çıkmış, görebiliyor musunuz? Üçten fazla kişi girmiş bu karışıklık sürecine. Dediğim gibi hane halkı bir şeyden etkilenmiş olabilir. Belki bir miras yönlü işinizle, belki hukuksal yönlü bir işinizle, belki de bir alım satımla uğraşılıyor olabilir. Birdenbire hani bir e, sıkıntı dedik ama yani e, sana sıkıntı veriyor olabilir. Bu alım satım işi, işte nasıl yapılacağı, hangi yol izleneceği gibi bir konuda böyle hane halkı birazcık karışık çıkmış, onu söyleyelim. Ama sonrası çok güzel çıkmış. İnce uzun bir yol, sağ solu temiz, ortasında küçücük bir yıldız. Aslında göz kamaştıracaksın. Yani bazı elde olmayan imkanlar var ama sen elindekilerle bir şeyler yapmaya çalışacaksın ve pozisyon olarak yükselmek var. İlişkiniz adına daha güzel bir yarın var gibi hissettim ben. Hem de şurada çok o kadar uzamış çıktınız ki. Bu sizin dualarınızın sizi getirdiği mertebe e, olabilir. Rahatlayacağınız bir zaman. Evet sevgili dostlarım, sizler için böyle gelmiş. Zaten kalbinizi çok e, daralttığınız noktalarda hep inancınıza yönelmiş gibi çıkmışsınız ve bu seni hep aydınlıklara, rahatlığa kavuşturmuş. Görebiliyor musunuz? Belki kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. E, o zamanlarda duanı ediyorsun. Belki darda kalınca, belki zorda kalınca ama seni bırakmayan inançların bu noktada aslında e, zarara uğramayacaksınız. Evet. Alt tabağımızı yorumlayalım. Niyetinizi tutabilirsiniz sevgili dostlar bu aşamada. Şöyle, niyetim biraz yavaştan akıp geliyor. Ama bu yaşanmayacağı anlamına gelmiyor. Niyetinizle alakalı halen bir şeylerin oluşma süreci var gibi. Belki de çok fazla odaklanmamış olabilirsiniz. Ondan kaynaklı da böyle gelmiş olabilir ama sevgili dostlar birazcık zaman, birazcık sabır, birazcık da duayla bu işini halledecek gibi çıkmışsın. Elinde bir telefon.
Ve ardında birkaç insan bir şeyler bekliyorsun. Karşında da bir insan. Bu hem insan gibi çıkmış hem yedi rakamı. Bu insanın görüntüsü yedi rakamı gibi çıkmış. Ayakları var, kafası var. Böyle bir yedi. Bu insan yedi gün içerisinde size bir haber verecek olabilir. Beklediğin bir konuyla alakalı bir haber alabilirsin. İnsanın görüntüsü yedi şeklinde çıkmış. yedi gün içerisinde dedik. Şu anın enerjisinde bu var. Ve iki rakamı yanında da artı işareti gelmiş. Şimdi sevgili dostlarım, iki tane konunda artık yol alacaksın. İki konu sana artı getirecek. Burada e, maddi konularınızla alakalı olduğunu düşündüm ben bir konunun. Diğeri de ilişkiniz konusu olabilir ya da sağlıksal bir konuda ilerleme almak, yol almak ve getirisi güzel olan işlere girmek var. Küçücük bir kelebeğin çıkmış. Bu kelebek daha öncesinde böyle umutla beklediğin bir şeyin yarıda kalmasıyla birlikte hani senin hevesin kırılmış olabilir ama tekrardan o hevesini böyle dolu dolu yaşayacağın bir zamana geçiyorsun. Evet. Sizler için sevgili dostlarım tarot bakımı yapalım. Şu anın enerjisinde ne var? Diğer tarot destemi aldım. Şuradan ters atan, kendini böyle ters çeviren kartımı alacağım. Eril dişil kartı. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi şu an hangi enerjide? Evet, şuradaki kartıma odaklandım ve bunu seçiyorum. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle uykularını kaçıran bir olaydan bahsedebilirim burada. Uykularınız sık sık bölünüyor gibi, uyuyamıyor olabilirsiniz. Can sıkıcı olaylar yaşanıyor olabilir. Ee, kararsızlık süreçleri yaşanıyor olabilir. Ciddi manada sağlıksal sıkıntılar yaşanıyor ve e, çoğu zamanını uykusuz geçiriyor olabilirsin. Sanki bazı düşünceler seni yoruyor, üzüyor gibi. Bir şeyleri tam manasıyla oturtamıyor gibisin. Ve içsel bir çekişmen var. Kendinle olabilir, hayatla olabilir. Burada birilerine karşı meydan okuman da var. Çok fazla sorumlulukların var. Bunun bilincindesin. Ee, ve hatta bu sorumluluklardan dolayı kendinize bile zaman ayıramıyorsunuz gibi çıkmış. Belki çocuklarınızın, belki torunlarınızın, e, bilemeyeceğim ama kendinizden hariç başkalarının sıkıntılarıyla çok fazla ilgileniyorsunuz. Belki de arkadaşlarınızın. Burada yani başkalarına çözüm bulmak, çözüm üretmek ama iş kendine gelince e, bazı şeyleri halledememek var. Sana çok güzel bir fırsat sunuluyor ama sen maalesef bunu kabul etmiyorsun. Bunu beğenmemişsin, bunu istemiyorsun. Aynen böyle gelmiş. Size böyle güzel bir kupa uzatılmış. Önünde de kupaların var. Evet, kazandıkların var, maddi kazanımların var, manevi kazanımların var. İlişkiniz noktasında belki iyi kötü giden bir ilişkiniz var. Ama sen aklındakini istiyorsun. O hedeflediğin, o amaçladığın, o niyetlendiğin her neyse sen onu istiyorsun, onu bekliyorsun. Burada bir mutsuzluk hali var. Ama sevgili dostum, şöyle baktığım zaman sen çok güçlü bir konuma gelecek gibi çıkmışsın. Çok e, maddi anlamda güzel işler yapacaksın. Ve bu maneviyatını da etkileyecek. Şurayı görebiliyor musun? Yani bu e, beğenme işlerinin sonu kötü gelmemiş. Sıkıntılı gelmemiş. Yani e, bunu değerlendirin diyemeyeceğim. Çünkü bunu istememeniz başka kapınızı, e, kapıyı aralayacak gibi. Burada beklediğini, istediğini alana kadar uğraşmak var. Çünkü halen devam ediyorsun sen istediğini almaya, e, bunun için uğraşmaya e, devam ediyorsun ve hem maddi bolluklar, üzerindeki üzümleri görebiliyor musunuz? Çok hoş gelmiş. Sağlıksal sıkıntıların yok olma süreci, ilişkiniz adına sanki bir level atlama var gibi. Ya da işte tıkanıklıklar, bazı pürüzler varsa yok oluyor gibi.
Aynı zamanda hani şunu da söyleyeceğim. Kısmet arayan bir dostumsan sana böyle karakterli, kariyerli, çok hoş bir insan geliyor. Yaşı sizden biraz küçük olabilir veya ilişkideki ruh hali biraz çocuksu olabilir. Böyle bir tutum davranışta, e, espri yeteneği çok kuvvetli, e, birazcık sanatsal faaliyetlere düşkün bir insan geliyor gibi sevgili dostum. Uyanış geldi. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Şimdi sevgili dostlarım, tam da bu noktaya kahve falımızın altında değinmiştik. Bazen çok olumlu düşünüyorsun, bazen çok olumsuz düşünüyorsun. Karamsarlıkla geçirdiğin zamanların olabilir. Kendini motive edeceğin şeylere yönel. Uyanış var. Orada bir boy yükselişi göstermiştik. Burada inançlarının, dualarının karşılığını görmek ve manen yükselmek var. Evet, çok hoş geldi. Evet, şu kartıma bakacağım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için seçtim. Saf sevgiyi bir tek sende buldum kartı geldi. Şu an enerjisinde bu var sevgili dostum. Öncelikle bu insanla farklı yönler seçilmiş olabilir. Herkes farklı bir tarafa kaymış gibi. Bu insan uykusuz geceler geçiriyor. Bazı sıkıntılarla boğuşuyor gibi. Maddi sıkıntıları olabilir. Sağlıksal sıkıntıları, halledemediği, çözümleyemediği şeyler var. Ee, kendi iç dünyasında da barışamamış gibi bir şeylerle. Gittiği bir yer var. Belki başka birini seçti. Ama orada da mutlu olamamış bu insan. Kesin ve net söylüyorum, mutsuz bir insan çıkmış. Bir uyanış gerçekleşecek. Ve bazı zorlukları, bazı sıkıntıları atlatıp böyle sizinle çok hoş bir muhabbet içerisine girmesi söz konusu olabilir. Böyle bir zaman yaşanabilir. Daha önce böyle çocuksu tavırlarıyla bazı kırıcılıkları olmuş olabilir size karşı ama sonrasında bunu düzeltecek gibi. Sevgili dostlar, sizler için açılımımı yaptım. İnşallah diğer açılımlarımızda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.